Arkadaşlar, mahallede çok değişik olaylar oluyor. Su patladı. Su patladı. Şimdi benim mahallemde ilk Murat'ın mahallesi. Açıkçası Murat, sizin evde sular yok değil mi? Sular yok Murat'ın evde de.
Var galiba.
Yok yok. O çünkü şunun hattı sizin eve de bağlanıyormuş. Arkadaşlar, kepçe geldi işte gece saatte. Ev az daha yıkılıyordu. Eve salladılar. Şu bakın. Şöyle göstereyim. Kepçenin ağzı binaya geldi. Sallandı bina. Deprem oluyor sandım falan. Yer sallandı işte. Ondan dolayı arkadaşlar. Hadi neyse, görüşmek üzere. Haberlere devam edeceğim arkadaşlar.
Kanka bir tane tavuk konuştun he.
Ya.
Gözükmesi.